Böyle hemen ayaklanmasa mıydın acaba? Daha yaraların iyileşmedi.
Bugün tarihi bir gün. Antakya'nın ilk seçilen vekilleri arasında olabilirim. Bugün ayaklanmayacağım da ne zaman ayaklanacağım Maksude?
Ben bu vekillik hayalinin gerçek olacağına inanıyorum Kenan.
Benim kazanmam demek babanın kaybetmesi anlamına geliyor. Üzülmeyecek misin?
Benim dualarım ikinizden de yana. İkinizin de bu yarıştan alnınızın akıyla çıkacağına eminim ben. Bu şehrin bir değişime ihtiyacı var Kenan.
Maksude, bu sözlerin beni ne kadar mesut etti bilemezsin. Senin desteğin benim için çok önemli.
Tabii sana destek olacağım. Aileyiz biz Kenan.
Aileyiz.
Ben bir şeye bakayım.
Peki.